Arkadaşlar hepinize merhabalar. Ben S üç yüz altı sorunun Ex SeMBoL. Bugün S iki yüz doksan dört sunucusundan Utku Çarı'nda hafiften güçlendirmeler yapacağız ve ekstradan bazı etkinleştirmeler yapacağız. Umarım sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. İyi seyirler diliyorum şimdiden. Tüylerden başlayalım. dört altı yüz yetmiş bir bu arada gücü. Şuraya yazalım da en azından şey olsun. Burada da kalmış olur. dört altı yüz yetmiş bir iki yüz yirmi dokuz beş yüz yetmiş dokuz. Bunu kopyalayalım. Tüylerden başlayalım. Bu arada nasıl gidiyor? İyi misiniz? Biraz videolarda gecikme oldu. Ee, arka arkaya video atmaya çalışacağım. Bilginiz olsun. Ee, kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın lütfen. Sizden tek ricam bu. Ee, hızlı hızlı ilerleyelim. Bu arada sıkı sıkı videolar gelecek. Ee, şu anda bazı abilerimiz, bazı kardeşlerimiz bizim için videolar çekiyor. Ya da video hazırlamak için ekipman ayarlamaya başladılar. Bilginiz olsun. Utku abi hey maşallah iyi tüy biriktirmişsin bu arada çok kısa zamanda. Bu tüyler yaklaşık olarak bir haftalık bu arada. Bilginiz olsun arkadaşlar. Yani tüylerden beklediğimizden fazla bir güç geldi. Bu arada video kaydım e, normalde Game Booster'dan yapıyordum. Ama Game Booster'dan şu anda yapamıyorum. Nedeni de e, uygulama, daha doğrusu bu hesap Huawei olduğu için Game Booster e, video programım açılmadı. Öyle bir problemimiz oldu. Videoda biraz görüntü kalitesi yüzünden sıkıntı olursa kusuruma bakmayın şimdiden. Haberiniz olsun diye söylüyorum. Hızlı hızlı geçiyoruz buraları bu arada. Ortalama iki taraftan da on bir milyon bir güç aldı. Yani yirmi iki milyon buradan güç aldı. <clears throat> Kutsal askerlerin tüylerine ve ruhlarına geçtik. Konuşlandırmaya geçelim.
Süse geçelim. Süsten basacağımız şeyler var. Onları basalım. Buradan genel bakıştan elbise ayrıştırlarını yapmış. Teşekkür ederim Utku abi bu arada ayrıştırları yaptığın için. Burada ayrıştırımız var mıymış? Varmış. Ee, bu arada arkadaşlar burayla ilginiz, bilginiz var mı? Onu bir size sorayım. Ee, buradaki eşyalardan bir tanesi atıyorum yüz level oldu. yüz yıldız oldu. Genel bakışta ayrıştırımızı yapıyoruz ya. Ee, yani burada elbise ayrıştırımızı yapıyoruz ya da ne bileyim silah ayrıştırımızı yapıyoruz ya. iki yüz level'da son oluyor. Yani e, burası genel ayrıştırdı. Bu iki yüz level'da son oluyor. Ekstradan bir tane daha yüz yıldız yaptığında ekstradan üstüne level ekleniyor mu? Buradaki level yazısı. Bunu bilen varsa yorumlara yazarsa çok sevinirim. Devam edelim. Sorumuzu da sormuş olduk. Allah abi çok iyi biriktirmişsin. Helal olsun. iki yüz doksan dört. Osman abi. Teşekkürler. iki yüz doksan dört sunucusundan video gelmeye devam edecek bu arada. Bilginiz olsun. Ruh haplarını basalım. Portrelere geçelim. Portrelerden basacağımız varsa onları basalım. Ekstradan turuncu var sanırım. Abi burada da şöyle bir şey diyeyim. Ve burada üç tane, on tane isteyenler var mesela atıyorum. Alta doğru çek mesela, altta bir tane açılmamışım var. Onu yapmaya çalış istersen. Buradan da sana şöyle güzel bir fikir vermiş olalım. Tanrıça portresi maşallah abi.
Aşağıya doğru atmışsın bayağı. Şurada sekiz tane istiyor. Bunda var mı? Üçüncüden altı tane var. Ama hangisini atmak isterse kendisi karar versin. Ben hiç karışmayayım. Kutsal silahlara geçelim. Burada neylere basacağız? Sırayla basıyordum ben. O şekilde basayım. Sırayla basalım. Bir tane yıldız yükseltmemiz varmış. Onu yapalım. Burada var. Bu arada bunlara da e, seviye sınırı yirmi oldu sanırım. Ekstradan her seviye atlattıkça fazlası geliyor. Bilginiz olsun, bilmeyenler için söylemiş olalım. Burada da güçlendirler var. kırk sekiz hepsi sanırım. kırk dokuz var. Bunu da kırk dokuz yapalım. Bunu da kırk dokuz yapalım. Şunu ayrıştır diyor. elli, elli, elli. Bunu da elli yapalım. Sonsuz pusula elli bir. Tanrıça elli bir. Orijinal tohumu elli bir yapalım. yetmiş yedi. yetmiş altı. Şöyle yetmiş altı. Bir tanesi de yetmiş altı oldu. Buff'lara bakalım. Buralar biraz sıkıcı olabilir. Kusura bakmayın. Tek tek bakıyorum. Ona göre ayarlıyorum. yüz on dört. Burayı halletmiş olduk. Şeytanlara geçelim. <clears throat> Burada buna çanta demiş. Abi sanırım burada da buna basıyorsun. Bunu da basmış olalım. Burada yapacağımız bir işlem var mı? Yükselt diyor. Buradan yıldız izine geçelim. Yıldız izinde ne var?
Abi maşallahım var. <clears throat> Şekillere geçeyim. Kutsal ruhtan bir tane tam basacağız. Bir de rüya basacağız. Tamdan beklediğim ortalama on beş milyon falan. Belki daha fazlası da olabilir, bilmiyorum. Bastık. <laughs> otuz bir milyon bir güç verdi. Beklediğimden çok çok üstünde. Yani ona otuz bir otuz iki milyon verdiyse buna daha fazla, daha az verir tahminimce. Bu da o zaman on dokuz on sekiz diyelim. Bu sekiz nokta dört verdi. En iyi silah kartalı etkinleştireceğiz. Şöyle yapalım. Bunu bir sonrakinde basalım. Binek hayvanlara geçelim. Binek hayvanlardan etkinleştirme yapalım. Bu küçüğüydü. Bunu etkinleştirdik. bir nokta iki milyon verdi. Dev ruh daha fazlasını verecek. Bu da beş milyon bir güç verdi. Yükseltmesini de buna verelim. üç yaparsak güzel olur. En azından buff etkisini açmış olduk. En iyi silah kartalı da etkinleştirelim. Ee, iki nokta dört diyor. yirmi milyon verir herhalde ya. Vermedi. Takım etkisi varmış. Takım etkisini açalım. Aslan kartal. Pranga. Başka yapacağımız bir şey var mı? Konuşlandırma mı var? Yokmuş. Oo. Şuraya bakalım. Şurada pembe portre varsa pembe portre etkinleştirelim. Yoksa da yapacak bir şey yok. Videonun sonuna doğru yaklaşmış oluruz. Sanırım yok. Varmış, evet.
otuz milyon bekliyorum. Bakalım. yirmi iki milyon verdi. Güzel. Ekstradan itemle takacağız. Oradan ne kadar gelecek? Birer milyon verse bizim çarlara birer <laughs> milyon veriyor. Bir buçuk milyon verdi. Bunu da koyalım. Bir buçuk milyon da buradan yirmi üç yirmi dört milyon verdi. yirmi sekiz milyon bir güç verdi ortalama. İnşaat yapmayacaktık. Pardon. Prangaya gelelim. Ortaya bir tur bastık. beş buçuk milyon bir güç verdi. Diğer taraflara basmayayım. Ekstradan burada pembenin de ruh dozlarını basalım. Belli bir seviyeye kadar. Sonrasını Utku abi kendisi yapar. yirmiye kadar basayım ben. Sonrasını kendisi basar nereye basmak isterse. Abi hayırlı olsun. Ekstradan farklı bir şeyimiz var mı? Onlara bakalım. Ey maşallah be abi. Kaç gündür biriktiriyorsun bu aşk şeylerini. Bunu burayı bin iki yüz yetmiş yapalım. Hatta bin iki yüz yetmiş beş yapalım. Level'ını diğer tarafa da tontişe basarız geriye kalanını muhtemelen. Videonun sonuna doğru yavaş yavaş yaklaşıyoruz bu arada. Akıcı olması için elimden geleni yaptım. Her yerde konuşmaya çalıştım. Konuşamadığım yerlerde affola. Kusuruma bakmayın arkadaşlar. Ama dolu dolu geçtiğine inanıyorum ben. Biraz kasmalar olduysa da onun için de tekrardan kusuruma bakmayın. Ruhta e, bileziğe şey basacaktık sanırım. Bilezik miydi? Yüzüktü sanırım. Sorayım da bir, bir dakika. Onu da sormuş olalım. Binek de bu arada güzelmiş arkadaşlar ya. Şöyle göstereyim. Ali abi oyunda değil mi? Oyunda. O sırada da boss evinde boss keselim. Cevap gelene kadar.
Hangisini istersen tamam abi o zaman. Hemen bakalım. Bileziğe basılmış. Kırmızıya çevrilecek zaten sanırım. Bilezik bir yıldız. En azından bir yıldız kırmızı olsun. Bileziğe basalım. Evrimi ona eklemiş olalım. iki nokta dört verdi. Güle güle kullan abi. Burada yapacağımız bir işlem var mı? Ruh tomarları vardır varsa. Aynen. Onları basmış olalım. Eritmeye bakalım. Mücevherlere bakalım. Orada level yükselteceğimiz şey varsa. Şöyle yedi yaptık. Buradan da bir tane yedi atalım. Başka basacağımız bir şey var mı? Gördüğüm kadarıyla yok. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı, beğeni atmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. iki yüz doksan dört sunucusundan çar gelmeye devam edecek. Diğer sunuculardan da çar tanıtımı isterseniz ya da güç kasma videosu yaptırmak isterseniz yorumlardan ya da bana Discord'dan ulaşabilirsiniz. Yorumlar kısmına Discord adresimi bırakacağım. Bilginiz olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Bu arada <laughs> videoda da kutsal düş aldık. Yani kutsal düş ihtiyaçları yok bildiğim kadarıyla ama en azından bir yararımız oldu server'a. Kendinize cici bakın. Görüşmek üzere. Bu arada e, ne olmuş? dört altı yüz yetmiş birdi. Nereden baksanız yüz altmış milyona yakın bir güç kasmışız. Görüşmek üzere. Dikkat edin kendinize.